Ee, ekran kartı tercih ederken, yani bilgisayarımızın en önemli parçası olan ekran kartını tercih ederken e, nasıl yapalım, nasıl bir yoldan gidelim bunu konuşacağız. Öncelikle tepe sınıftan bahsetmeyeceğim çünkü tepe sınıfta R T X dört bin, beş bin doksan, dört bin doksan artık eski kaldı. Evet, bunu zaten e, tercih eden edecek tabii ki. O konuda bizim e, orada söyleyebileceğimiz çok bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Şimdi giriş sınıfta Nvidia biliyorsunuz kartlarını biz konuştuk zaten. beş bin yetmişleri, beş bin yetmiş Ti'leri falan bu tip kartları konuştuk. Böyle orta üst diyeceğimiz kartlar var. Nitekim beş yüz, beş bin seksen için de geçerli ama beş bin sekseni başka bir konuma da sokabiliriz. Ama işte beş bin yetmiş, beş bin yetmiş Ti gibi kartların karşısına A M D Radeon gibi kartları koyabilir miyiz? E tabii ki koyabiliriz. Çünkü biz dediğimiz gibi, e, Nvidia, e, C U D A çekirdeklerini geri plana attı. Yani kartın saf gücünü geri plana attı. E, hal böyle olunca kartın saf gücü geri plana atıldığı için, e, rakipleri de burada pazarda kendi yer bulabilir. Bu da iyi bir şey bu arada rekabet için. Yani, e, rekabeti hiçbir şekilde engelleyemezsiniz. Bunu söylemek isterim. Çünkü şöyle bir şey var. Bunu şunun için söylüyorum. Tabii ki de biz şunu isterdik. C U D A çekirdeği olarak da ya atıyorum dört bin doksan farkı mesela dört bin doksan var. E, beş bin doksan onun üstüne ve gerçekten C U D A çekirdeği olarak, kartın yapısı olarak falan her şeyle çok dolu. Böyle çok yani olmuş dediğin bir kart aslında beş bin doksan. Ama beş bin seksen ile dört bin seksen gibi kartları karşı, hatta dört bin seksen Super gibi kartları karşılaştırdığınızda ya dört bin seksen Super de olur. dört bin serisinde tercih edebilirsin. E, fiyat burada konuşur tabii ki. Yani buradan şunu anlıyoruz aslında. E, hal böyle olunca işte o hani beş bin doksanın muadili bir kart olmadığı için evet beş bin doksan gerçekten tepede çok güzel bir şekilde duruyor. Bu doğru. Ama e, orada Radeon tarafına baktığınız zaman ya da daha giriş tarafında Intel, Intel, e, Arc serisi kartlara baktığınız zaman B beş yüz yetmiş, B beş yüz seksen gibi kartlara baktığınız zaman bu kartlarda giriş sınıfta Nvidia'nın yerine e, G-, GeForce serisinin yerine tercih edilebilir. Yani burada rekabet açısından aslında baktığınız zaman güzel bir şey. Çünkü o kartlara baktığınız zaman o kartlarda şöyle bir şey var. Saf güç dediğin zaman hepsi birbirlerine yakınlar aslında. E, kartın teknolojisine baktığınız zaman Ray Tracing hepsinde var aslında. D L S S nispeten var. E, tabi bunlar da Nvidia bir tık daha ileride gibi görünebilir ama baktığınız zaman, e, bu kartlarda tercih edilmez diye bir şey yok. O yüzden rekabet kısmında yani giriş sınıfta şimdi bu kartları tercih edebilirsiniz. Yani orada Intel Arc serisini tercih edebilirsiniz. Radeon'u tercih edebilirsiniz. Nitekim Nvidia'yı tercih edebilirsiniz. Hatta Nvidia'nın beş bin yetmiş yerine dört bin serisinden de kartları tercih edebilirsiniz. Tabii ki de insanlar şunu tercih edecektir. Bunu söyleyebiliriz elbette. Atıyorum, e, Nvidia çok güzel kampanyalar yapar. E, o zaman GeForce serisinden kartlar dört bin, beş bin serisinden kartlar tercih edilebilir. Zaten ortada bir beş bin altmış da yok zaten. Ama, e, fiyatlar arasında fiyat performans olarak Intel ya da A M D Radeon serisi eğer, e, düzgün fiyatlarla konumlan-, konumlandırılırsa o zaman Nvidia yerine de gayet onlar da tercih edilebilir. E, Nvidia, Nvidia sunumunu çok güzel yapıyor. Nvidia sunumunu çok güzel yaptığı için öyle bir algı var aslında ama bu doğru bir algı, yanlış bir algı değil. Bunu söylemek isterim. Ama bu muadilleri tercih edilemez demek değil. Bunu söylemek isterim. Heh, oradan da şeye geçelim. İşte dediğim gibi zaten bir sistem tercihi konusunda zaten söylemiştik elbette. İşte bellek minimum on altı, ideali otuz iki, duruma göre değişir. sekiz tercih etmeyin, o kesinlikle şey var. Disk olarak bir terabayt diyoruz, onu da geçiyorum. E, onun haricinde güç kaynağı altı yüz watt'tan yukarıya doğru çıkarsınız. O duruma göre değişir. Onu da geçiyorum. E, onun haricinde anakart kısmı dediğimiz gibi giriş sınıf anakartlar tercih edilebilir. E, çünkü bu, bu tip hani giriş orta sınıf sistemleri konuştuğumuz için şimdiden onları da tercih edersiniz. Fiyata göre uygun anakartlar tercih edebilirsiniz. Sorun yok. Overclock gibi çok fazla merakınız varsa tepe sınıf işlemciler kullanırsınız. O değişik şeyler yaparsınız. Daha dikkat edersiniz falan ama onun haricinde kötü anakart diye bir şey çok fazla kalmadı. Bunu söylemek isterim. Onu da geçiyorum. Soğutucu kısmına. Soğutucu kısmı dediğim gibi stok fan kasa tarafında hava akışı düzgünse ki artık muadil günümüzdeki kasalar çok fazla çok kötü değiller. Ee, bir de buradan soğutucu kısmı işte stok fanla bile başlayabilirsiniz aslında. Yani işlemcinin içinden çıkan fanları da kullanabilirsiniz. Uygun bulduğunuzda soğutucu güncellemesi, soğutucular değiştirilebilir sonra uygun bulursanız. Bilgisayarın ana parçalarından kısıp da soğutucu almaya çalışmayın. Bunu da geçiyorum. E şimdi işlemci kısmına gelelim. Çünkü işlemci kısmına biraz değinmek lazım. Yani daha önceden söylediğim gibi Intel tarafında da A M D tarafında da istediğiniz işlemciyi tercih edebilirsiniz aslında. Yani çok fazla takılmaya gerek yok. Sonuçta C P U'nun yapısı belli. E, orada bir e, destek sorunu vesaire bir şey yok. E, özel olarak çok şey yapmanıza gerek yok. Şey kısmına girmeyeceğim. İşte D D R dört sistem toplanır mı? Size kalmış oluyor. Çünkü çok iyi kampanyalar olabilir. Ha ama şunu da daha önceden söyledim. D D R beşe geçmek istiyorum diyorsanız da evet geçebilirsiniz. Burada aradan söylemek isterim. E, bu videonun ana teması şuydu. Ekran kartları konusu bir rekabet var. Bu çok güzel bir şey. Bu rekabetin getirisiyle beraber e, gerçekten e, iyi fiyata e, sistemler top, toplanabilir yani toplanabilir, yapılabilir. E, bunu görüyoruz en azından. E, bunu görüyoruz, yapılabilir. E, burada Intel, e, A M D ve Nvidia tabii ki bunlar var. Nvidia saf gücü olarak bek-, beklenen şeyi vermedi. Ama fiyat konusunda bayağı iyi şeyler yapabilir. Bu değişebilir elbette. Zaten ortada bir beş bin altmış gibi bir kart da yok yani. beş bin altmış Ti gibi, beş bin altmış gibi bir kart ortada görünmüyor. Bunu açıkça söylemem gerekiyor. beş bin elli görmek istemeyiz tabii ki. O çok düşük kalıyor artık öyle şeyler. Çünkü o bir süre sonra sıkıntı çıkıyor. Zaten kartların C U D A çekirdeklerine falan baktığınız zaman zaten düşük, o kadar yüksek değiller yani. Çünkü çok fazla kırpmaya gerek yok. Ee, o zaman da çok kötü oluyor bir şekilde. Baya baya sıkıntı çıkartıyor. O yüzden çok fazla kırpınca şeyin de bir anlamı kalmıyor. Ray Tracing falan gibi, D L S S falan diyorsun, tamam eyvallah. Ama e, bunların da hep bir şey var yani, bir yapısı olduğu için kartın bir şekilde güçlü olması gerekiyor. Diyorsun yani o kart çöp oluyor birkaç yıl içinde. O yüzden e, şöyle adam gibi beş bin altmış Ti, beş bin altmış gibi kartlar belki görülebilir. O şekilde yapılabilir. Ama şunu gördük. E, beklenen şeyi vermedi. Yani özellikle beş bin doksan için söylemeyeceğiz ama e, diğer kartlarda beklenen şeyi vermedi. Evet olmuş diyorsun ama o kadar diyorsun yani. Çok böyle aa çok güzel olmuş falan. Hayır, bir yenilikçi taraf var. Yenilikçi şeyler yapılmış. Doğrudur. Nesil atlamış kartlar. Bunlar doğru. Ama e, o saf güç olarak Intel'de, A M D'de, nitekim Nvidia'da gayet tercih edilebilir. Gayet kullanılabilir. Bunu gördük yani. Bunu gördük. O yüzden o konuda bir şey demeyeceğim. Rekabet burada kızışıyor yani. Rekabet kızışıyor. Bu iyi bir şey tabii ki. Tekelciliği hiçbir zaman istemeyiz. Bunu söylemek isterim. Serbestliğin getirisiyle beraber e, rekabet çok güzel bir şey. E, şimdilik bu kadar olsun diyelim.